Boğa sezonu neden gelmiyor? Kripto para piyasasını galeyana getirip vay efendim kripto para piyasası artık bitti. Artık kripto bitti, çöp oldu. Bitcoin sekiz bin dolara düşecek Şubat'ta, beş bin dolara düşecek, on bin dolara düşecek. Yatırımcının vay haline. Sevgili dostlarım, bu tarz hani ya yanlış anlamayın beni sakın. Ben olacak olan şeyleri söylüyorum ve mantıklı şeyleri söylemeyi tercih ediyorum. Yani bu işi bilmeyen bile sırf hani galeyana getirerek manipülasyon haber yaparak hani ilgiyi üstüne çekmeye çalışıyor. Ama içeriğe bakıyorsun, videonun içeriğine bakıyorsun veya bana gelen yorumlara bakıyorsun. Yani gerçekten hani bu işten anlamadıkları yorumlardan zaten belli. Boğa piyasası neden gelmiyor? Gelmeyecek. Veya kripto para piyasası bitti. Hayır, bitmez. Boğa piyasasının gelmemesi bir yandan kötü, bir yandan çok iyi bir durum. Neden iyi bir durum? Arkadaşlar, boğa piyasası gelmeyecek veya kripto para piyasası bitti artık. Kriptolar çöp oldu. Bundan sonra hani bu iş bitti diyerek yalan yanlış bu işi biliyormuş gibi yorum yapanlar, yorumcular var. Yani yorum yapanlar var. İşin aslını sizlere anlatayım ben. Arkadaşlar şöyle bir durum var şimdi piyasada. Biliyorsunuz ki belki de adını sanını hiç duymadığımız veya duyup da e, hani hiç oralı olmadığımız, belki şu anda hani özellikle son iki aydan beri on tane kripto para birimi, pardon kripto para borsası kapandı. Buradaki amaç Binance sadece tek başına olsun değil. Bu küçük borsaları kapatmak. Hani işlem hacimleri düşük borsaları kapatmak. Sadece bu piyasada hani şöyle iki üç tane hani sağlam veya iki tane sağlam kripto para borsası kalana kadar hani boğa piyasasını getirmemeye çalışıyorlar. Hani boğa piyasası, hani boğa koşusu geldiği zaman şimdi yüz tane borsanın işlem yapması var. Bir de iki tane borsanın işlem yapması var. Umarım ne demek istediğimi ve mantığı burada kavramışsınızdır. İşlem hacimlerini yükseltmek için şimdi boğa piyasası ve mega, me, özellikle mega boğa piyasasında zaten küçük borsalar ya hayatta iş yapamaz. Zaten bunlar kapanacak. Her zaman söylüyoruz. İki, bakın iki bin yirmi üç yılında en az on tane on beş tane borsa kapanacak dedim. Ki kapanacak da. Boğa sezonu gelmeyecek değil, gelecek. Ya Şubat'ta gelecek ya şöyle bir şey var. Şubat ve Mart'a kadar eğer tahmin etmiş olduğum gibi hani bazı borsalar kapanırsa boğa piyasasının gelmesi çok yüksek. Hatta bir de bunun üzerine F E D biliyorsunuz faiz, pardon enflasyon oranlarını en dibe çekmeye çalışıyor. Şimdi bakın buradaki amaç F E D enflasyon oranlarını en dibe çekene kadar Kripto para piyasasındaki meşhur, çok tanınmış borsalar haricindeki tüm borsaları kapatmak. Hani çerezleri temizleyecekler. Hani demirbaş piyasada duracak. Ondan sonra bakın o boğa sezonu nasıl geliyor. O bitti. Kripto para bitti. Bitcoin daha yükselmez. Hani bu iş bitti, çöp oldu diyenler şöyle köşede bir otursun. iki bin yirmi bir yılındaki boğa piyasasını biliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılındaki boğa sezonu bile iki bin yirmi üç yılında gelecek olan boğa sezonunun yanında, daha doğrusu bu küçük borsaları kapatıp hani bu piyasada iki üç tane borsa kaldıktan sonra ve F E D faiz, pardon yine faiz dedim, enflasyon oranlarını en dibe çektikten sonra görün bakın boğa sezonu nasıl gelecek. Ama bu çöp bitti diyenler lütfen bu işe girmesin <laughs> arkadaşlar. Hani onlar köşede bizi izlesin sadece. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Hani buradaki amaç ya yani yatırımcıyı bitirmek değil. Yatırımcıyı zaten bitirmezler. Yani kripto para piyasası kapansa bile insanlar başka yönden hani ne olur? Borsa İstanbul'a kayar veya ne bileyim emtia varlıklarına kayar, ne bileyim petrole kayar. İlla ki bu insanlar yatırım, hani yatırım yapacak şey bulur. Hiçbir şey olmadı mı gider en ufak tarla, bahçe, arsa alır. Yani örnek verecek olursak. Yatırımcı tükenmez arkadaş. Yatırımcı her türlü işinin yolunu bulur. Ama kripto para piyasasını burada bitirmek değil amaç. Yatırımcıyı da bitirmek değil. Sadece kripto para piyasasında hani iki tane, maksimum üç tane hani demirbaş dediğimiz borsa haricindeki tüm borsaları kapatmak. Amaç bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.